Ponda yürü.
Desler Mage'de mi Belle Porno mu?
Tamam arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön mageler, arkanı dön magelere sal burayı. Kanka önce Asas'ta Balere Ponda, şu an Balere Ponda yürü Orhun. Orhun tam önüne yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü hazır torment düş. Tüh all des bas aynı anda. Aldı kürü al, aldım onu, aldım onu.
Aldım kür.
Devam et Z'den. Devam et Z'den.
2'yi aldım.
Gülümse kaderine süperli.
Amına ke öleceğiz amına ke.
Devam et. 960 aldım. Aldım 10 sal sal aldım 10. Devam et Z'den. Kafan torment, kafan torment.
Kit yedik amına ke.
Bas ekoyu kafana bir tur.
10 aldım.
9 960 kaldırdım. Şu parti başkanı Priest'i yok et. Parti başkanı yok et. Reyna Reyna tut birini Reyna'yı parazitle. Abi gelsene şuraya. Nerede oynuyorsun? Aldım onu.
10 aldım. 10 aldım.
Yürü yürü Reyna'ya yürü.
Tam saldım ben kafan torlu. Kür al abi kür al.
Yürü Reyna'ya.
Kürdeyim.
Kür al.
Sirius ölmüş diyenlere kapak olsun.
Kür al. Z'den sür, Z'den sür. Aa arkada Beruş kaldı.
Sirius bitmiş diyenler olsun.
Şu Beruş'u tekle.
Gebersin amına koyayım.
Aldım 10. Bastılar aldım 10. Gelseniz abi kafana.
Oğlum bu nasıl bir magedir ya?
Çok geridesiniz ya.
Her yerden mage geliyor ya.
Kafan torment bas koy kafana. Kür kaldır abi 960 aldım.
Aldım kür.
10K kaldırdım. 10K kaldır.
Berus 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 ölecek.
Arkamda mage geldi. Attım.
Öldü Berus.
Ol bana deskent, ol bana deskent, seriden bana deskent ol.
Aldım onu.
Bana deskent ol, aldım 10K. Yürü şimdi soluna, yürü şimdi soluna.
Geber amına koyayım.
Kankam ol deskent soluna yürü bak, soluna.
Kürünü aldım.
Lan.
Kafam torment, kafama oynasana kanka. Kafam tor, bas ekoyu.
Aldım.
Aldım 960. Oyna Z'den, oyna Bele aldım tekini. Oyna Z'den.
Aldım kür.
10K aldım, dayan
Çaksın
Lan
dayan aldım onu aldım.
aldım.
lan lan lan.
Kafam torment hazır. Hazır. Düş. Tüh, bas ekoyu kafana bas.
10 aldım ben. 10 aldım.
Bas ekoyu çaksın aldım tekini.
Kürdeyim.
Z'den sür. Körsün şu an biliyorum. Devam et. Devam et kür kaldır. 10K aldım, 10K aldım. Sal.
Sirius ölmüş chat ya.
Sal 10K'yı sal.
Şuraya bakar mısın?
Sal kafan torment hazır.
Sirius ölmüş ya.
Düş. Tüh önüne sür.
Geber amına ke.
Kürünü aldım.
Sür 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 sür. Sağlı gel. Sağlı gülümse kaderine. Sağında gülümse kaderime. Malisli tekle şunu. Tekle şunu. Çok güzel. Vur bir tane daha. Çok güzel. Ben öldürdüm amına koyayım.
Oğlum
Yürü.
10 aldım ben.
nasıl bir parti olduk biz böyle ya?
Sizden. Aldım onu. Gel gel.
Makineler vurdu. Makineler vurdu ileri.
Mageler solumuza. Bu aldım. Oynat beni kanka seriden.
Yok ya. Nazar değdirdik amına ke.
Beni seriden oynat.
SM neredesin?
Aldım onu. Gel Şaksun. Teklini aldım. Çık geri çık Şaksun. Çık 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 çık. Aldım onu.
Aldım onu.
Fatih oynat çık geri. Kanka geri çık. Geri çık geri çık geri. Kalkan tak. Kalkan var kalkan tak.
Kalktım seriden.
Kalkan tak seriden oynat kanka adamı.
10 parti mage ile uğraşıyoruz chat burada.
Heh. Arkana hazır. Arkana hazır. Torment düş.
Aldım kürünü.
Hazır. Tüh. Oyna al aldım onka.
Almadım.
Aldım onka.
Ölme.
Oyna Z'den. Oyna Z'den sür sür. Geri
Sol geliyor,
Kardeşim sen
çık sür.
sol geliyor,
nesin böyle ya?
Sol geliyor.
sol geliyor.
Ol bana deskent. Ol bana deskent. Ol bana deskent. Ol bana deskent aldım onka. Ol bana deskent sol tarafına şunu sür torlu. Z'den sür Şaksun'la beraber sür.
Beni süperliyor sürekli ya. Beni süperliyor.
Mezba tekten aldım. Mezba tekten aldım İsmail.
10 aldım. 10 aldım.
Aldım onka.
Aldım 10.
Tamam kafan hazır. Aldım ikinci onu. İkinci onu aldım.
Aldım kür. Kür döndüm.
Kafan torment hazır. Hazırlan Eko. Bas kılıcını torment düş. Tüh bas kafana. Bas.
Aldım 10. Aldım 10.
Mezba aldım tekini. Aldım onka sür.
Basamıyoruz ki amına koyayım.
Sür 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 aldım onka. Sür korkma.
Aldım kür.
Parti başkanı, parti başkanı tut tekle, parti başkanı tekle.
C C C C.
İkinci 10 geldi. İkinci 10 geldi.
Çok güzel. Kafana torment düş. Tüh bas Eko'yu bas. Aldım onka.
960 aldım.
Vay amına ke.
Çok güzel.
Geliyor, af geliyor, af geliyor, af
Nasıl 10K
Kürünü aldım senin.
geliyor.
attı adam?
Kürünü aldım. Arkadan asaslar tekliyor.
Gel arkana. Benim kafama gel. Mage geliyor bak. Arkam mage geliyor. Gel benim yanıma.
Aldım.
Kankam deskent ol bana. Deskent ol bana. Asas sür şunların içine, magelerin içine sür. Asas sür. Sür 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 sür. Bak sudaki görün taşını. Uçağa deskent ol, torlu bas.
Benim teklisini aldım.
Uçak nerede amına ke?
Aldım onu, aldım onu.
Geldi ikinci 10. Kürün gelecek.
960 aldım. Devam et Z'den. Z'den devam et. Reyna'yı tekle.
Deus ne alaka amına koyayım ya.
Reyna birli. Parazitli aldım on. Reyna'yı tekle. Reyna'yı. Tor verdim. Tor hazır.
Aldım kürü.
Lan mage kesin mage,
Mageler geldi. Çık geri, çık geri. Desken tek. Çık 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 çık.
Aldım geldi.
öldürdüler beni. Öldürdüler beni.
Öldüm. Vay amına koyayım.
Mahvettiler.
Gel sağ
Mahvettiler.
Abi arkadan
tepeye.
Tamam sağ
Kanka kaç parti mage
Gel sağ tepeye.
gitmedim ama.
var burada ya?
3.
Abi bizim şeye baksana, Human halkına bak, hepsi AFK yatıyorlar burada.
3 birinin arkasında topluyor.
Olmaz ki böyle bir şey ya.
Çok mit yapmayın ya. Çek.
Oğlum çıkın PK'ya hadi.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Abi çok dağınık oynuyorsunuz ya. Çok ya sizi arıyorum amına koyayım. Kafa kafaya oynadı. Çünkü biz birimiz sağda birimiz solda. Aynı Z'den sürün perişan edeceğiz hepsini. Adamları geç öldürüyorsunuz.
Kanka ben komut vereyim mi, varıyorlar ona vursun.
Kanka iki tane. Tamam sen o şeyin partinin içinde ver. O önemli değil ama abi bak 3 saniyede ölecek adamlar 1,5 saatte ölüyor.
Ya Mami sana yemin ederim donate par açıp mikrofon parası toplatacağım şimdi İsmail'in yayından ha.
Evet. Kanka dur, kanka dur. <laughs>
Kime? Bana mı mikrofon parası toplatacaksın kanka?
Yok şeye, bizim Mami'ye toplatacağım.
Vallahi Kardo 3-5 chat 3-5 bir şeyler yapın
BB.
Kanka sol kanka bir dakika bir dakika bir dakika.
da bakalım şuna bir şey yapalım.
Uçak. Besler uçakta, uçak sür karşıya. Uçak sür karşıya, uçak sür karşıya. Besler uçakta yürü. Yürü.
Uçak nerede ki, beni çekmediler.
Hazır. Bak sağ Balereponu al desini. Balereponu al. Torment hazır. Torment düş. Oldes bas aynı anda. Abim sola, abim sola sola.
Valera bana tepkisini attım.
Lan oğlum nereye gittiniz? Karşıya dedim lan, taşa taşa.
Ama kafamız nasıl güzel, nasıl güzel.
Oğlum Bellerophon sağdaydı. Bellerophon ol dedim.
Abi karşıya dedim ama kurban olayım şurada duruyoruz.
Sonra...
Sağın geldi çık geri. Aldım onu ol bana desken. Abi çok ters yana gittiniz ya.
Ay.
Çık çık çık.
Tamam bana attır. Bir link var bana attır.
Kafayı yiyoruz chat. Bu
Fatih onu da attır.
Kanka arkan iki parti iki parti.
nasıl bir parti?
Şu an dönemeyiz oraya.
Bu nasıl bir şey? Hadi bizim kafamız uçak gibiyiz de bu ne oluyoruz ya?
Aldım onka. Çık çık çık. Çık. La oğlum şurada duruyorduk bak şöyle bakıyorduk. Karşı yani karşı taşa oynayacaktık kanka. Patates de hepsi kafamızdaydı.
Tamam.
Neyse gel.
Tamam. Tamam. Benden attırabilirsin. 2 blink var.
Kanka Ballerepon sür. Orhun sür. Orhun sür. Sol, bak karşıya sür hazır. Torment düş. Oldes bas aynı konu bas.
Lan lan basamadık ki amına koyayım.
Oyna. İlk 10K'yı alacağım ben. Vursunlar. Oyna sen Z'den sür. Tokatla.
Aldım kür.
Kür al. Yürü. Reyna'yı tut süperle. Reyna süperle.
Abi Reyna'ya vur. Reyna'ya vur. Scream yedi. Vur Reyna'ya abi. Arkadan tekleme parti gelecek. Bence girme abi oraya. Zaten bunlar görevini yapsın. Garibanı üzmeyelim. Arkadakilere saldıran. Bak bir tane geldi içimize girdi mesela.
Tamam. Kanka yürü arkana. Dön arkana geliyormuş. Yürü. Hemen lekesiz birli tut. Lekesiz tut. Koş lekesize parazitle. Vur malista açık. Tekle şunu. Malista açık. Lekesiz tekle aldım 10K. Devam et aynı Z'den. Klan başkanı Torlu. Klan başkanı Torlu. Parazitli açık. Vur vur vur. Tek yedi. Vur tek yedi. Öldü zaten. Aldım onu.
Vur yere. Vur yere.
Aldım onu. Kafan subside. Devam et Z'den. Dön bir anda lekesize tekrar. Lekesize tekrar dön. Arkada bak. En arkada. Asaslar yılanla Balerepona deskent ol süperli. Malista açık. Vur lekesize. Vur dağıldı. Priest'ile ayrıldı. Kür al abi. Süpersin. Hemen klan başkanı Torlu. Klan başkanı Torlu. Hemen Paris'te. Bana deskent ol. Tamam. Malista arka oynat.
Mage çekecek gel böyle.
Sür sür sür. Çektiği yere. Çektiği yere sür.
Sür. Abi asaslara ayık oyna bak. Öbürü atacak DB'yi tamam mı? Bak lekesinin eline ayık ol. Lekesi tut tekrar. Klan başkanı dön paraziti. Klan başkanı dön parazit malisti. Dön klan başkanına.
Kör.
Parazit malisti. Kafan tor. Torment düş. Bas Eko ile beraber yürü var yollar. Klan başkanı tekrar tut. Klan başkanı tekrar tut. Parazit malisti. Vur bir tane öldü. Vur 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 öldü. Malisi de açık. Asaslar magesine koş. Asaslar magesine koş. Asaslar magesine koş. Bak en arkada en arkada. Birli. Uçağa deskent ol. Uçağa deskent ol parazitli. Uçağa deskent ol. Mage parazit malisli. Oyna. Gel şimdi kafama gel. Lekesiz geliyor arkanızdan. Birli birli. Tut lekesizi. Tut. Gel şimdi bunlara. Hadi siktir git.
Asasları kaldı. Volkanımız.
Tamam gel kanka şimdi.
Demeyeydin öyle. İyiydi be ya.
Ona demedim kanka ben. <laughs> Tamam gel okçu parti yürü. Blink var mı Rıza?
Var tek.
Tamam hazır.
Uzak biraz bekle.
Tamam uçak yürü uçak yürü.
Hazır.
Hazır. Torment düş. Balerefono deskent ol torment düştü. Oyna Z'den.
Ben de atayım da.
Aldım tekneni bale. Ölmezsin. Öldün amına koyayım. Al kaldırdım kaldırdım kaldırdım.
<laughs> Ölmezsin öldün amına koyayım.
Baston aldım. Baston aldım.
Çok güzel devam et.
O da güzel.
Ustam
Tutmadım, kürünü aldım.
O da mafya.
Blink'ini tek alacağım ben ona. Çok öndesin kanka.
Ateş ediyor.
Tekneni aldım yine de.
<coughs>
Silver Names'e doğru sür kanka.
Şaksun bende. Şaksun bende.
Tamam Balerin kürünü aldım.
Ya tohum atmayın bir ya. Adam olun bir ya.
Şaksun'un teklisini attım. Bowl'a girelim abi. Bowl'a girelim.
<clears throat> Yürü kanka. Uçak nerede?
Uçak, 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 uçak uzakta.
Uçak gel aldım tekini. Kür al kür al kür al tek aldım.
Tamam o açıldı. Kör yedi o.
Sağıma düştü, sağıma düştü, söyleme.
Ha.
Rıza sağında, Rıza'yı desken tut onlu. Aldım onu.
Şöyle.
Amına koyayım nereye des olduk ya.
Aldım kür. Aldım kürünü.
Aldım onu aldım.
Çift Angel lan.
Nice
Çift Angel
2'yi attım.
kolsuzluğumuz.
dayanamayın. Çift Angel.
Abi.
3 tane Angel vardı bende.
Aynen.
Oha amına koyayım iki tane incir ya.
3 Angel.
3 Angel miydi bu?
Bu nasıl bir iştir ya?
3 Priest de Berkay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Rıza topla kanka.
Gel ikinci partiyi kuralım.
Kanka ben bir seyirci
Kanka sen sigaranı içtin mi kanka? Versene bana.
Ya kol mol yok kanka. Şimdi sürekli bu arkadaşlarla oynamıyoruz yani.
Solun var bak solun. Solun var, solun var, oynuyor.
Abi solun mage yürü. Rıza bir blink ol deskent hazır.
Anlatabiliyor muyum?
Torment düş.
Bir link yok, bir link yok.
Attım attım.
Tamam yürü üstüne torment düştü kanka oyna Z'den. Aldım onka.
Kürdeyim ben. Kürdeyim.
Aldım onka.
Rıza'nın teklisini aldım.
Reyna var.
Deruş süperle. Birli Deruş'u süperle bak arkanızda Deruş Deruş. Şunu bir tekle. Süper Malik. Bir tekle şu adamı bir. Aldım onu.
Onu aldım. Almadım. Aldım ki.
Tamam yürü şimdi üstüne torment düş. Bas kafalarına. Mecbur aldım teklini.
Arkadan bir parti daha geldi.
İsmail'e oynuyorlar. Aldım onka benim kafama deskent ol. Benim kafama deskent ol.
Aldım 10.
Kafamdaki gir üstlerine.
Oğlum tek başıma çekiyorum ha.
Seni tekini aldım.
Mageler çıktı gel yanıma gel. Abi sal sal mageler geldi çık geri. At on. At on ırkın içinde kaldın. At on. At on.
10 aldım ben.
Ha, gelirler şimdi.
Kanka bu toplamaz daha büyük ihtimal. Bakayım topluyor ileriye. Topluyor topluyor topluyor.
Toplar onlar ya. Toplamaz olurlar mı?
Okçular arkamızda, destek bize. Haydi.
Fatih müsaitliğinde.
Kanka hazır.
Uçak kanka bir tohum at sen de. Magellan arkasına yılanla. Hemen girmeyin.
Kanka Balerepon'a deskent olabilirsin, torlu öne. Balerepon'a deskent olabilirsin, tordan oynayabilirsin.
Teklisini attım bilerek onun.
Arkada kalan Beruş paraziti verdim, Malista açık. Vur bir tane öldü. Beruş'a vur ölsün.
Mahvoldu ya.
Süper. Önüne devam et.
Perişan ediyoruz chat.
Bale aldım teklini.
Ben ellemedim.
Orhun aldım teklini.
Nasıl vuruyorum öyle tek attım.
Yürü Z'den. Süpersin. Sür oraya tokatla.
Kırmızı teklisini attım.
Reyna var Reyna.
Onu kes kes yanında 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 Reyna. O da tamam Atton gel sol tepeye çabuk seriden.
Tohum attılar.
Sağa topladı.
Böyle böyle göndeririz işte. Böyle göndeririz.
Atton gel sol tepeye. Uğraşma orada. Gel sol tepeye hemen buradan çıkalım. İkinci partinin asas var burada.
Şu kanadı kapatayım mı?
Selamünaleyküm.
Kanatsız da ben oynayamıyorum da.
Aleykümselam.
Neyse bir kanadı kapatan bakalım.
Altımızda biri var mı? Yürü kanka buradalar.